Merhaba arkadaşlar. Bir arkadaş söylemiş nasıl prosedür yapılır? Yani İran'dan nasıl getirebiliriz? Nereden getirebiliriz? Nasıl satabiliriz Türkiye'de ürünleri? Şimdi prosedür dediği, yani oradan nasıl getirip de burada satabilirler yani Türkiye'de ürünleri. Şimdi şöyle bir şey var. İki çeşit var. Veya iki tür alışveriş yapabilirsiniz. İran'daki siteleri ki dediğim üzere Divar veya Digikala bahsetmiştim. Onlardan iletişim kurabilirsiniz. En kolay yolu da şimdi oraya gidip oradan İran'da bir arkadaşınız veya bir çevreniz olması lazım. Ya illaki aileniz, akrabanız olmasa da olmamış. Yani esnaf olarak, yani kendi işinize, belki kendi sektörünüzle ilgili orada bir arkadaş veya bir esnaf bulup oradan İran'daki otobüsler, yani yolcu otobüsleri ki haftada 5 gün, 6 gün boyunca Türkiye, yani İstanbul'a direkt otobüsleri vardı. Ürünlerinizi alıp da oradan götürüp buraya taşıyabilirsiniz. Şimdi İran'da kargo yok. Kargo firması neden? Çünkü ambargolardan dolayı kargo firması da uluslararası bir firma. O yüzden İran'da yok öyle bir şey. Ama yolcu otobüsler ki her ürüne kilo olarak 30, 25, 30, yani ürüne ürüne değişiyor. Sizden ekstra para alıyorlar. Ama en kolay yolu dediğim üzere ya kendiniz gidip bireysel olarak yüz yüze konuşmanız lazım ve ya internetteki siteleri bulup oradan kendileri size direkt gönderme şansları var. Yani bazı firmalar var çoğunlukla. Bunları kendileri hallediyorlar. Yani kendileri o firmanın üzerinden taşıyabilirsiniz ürünlerinizi. Ama en kolay yolu dediğim üzere İran'da şey yok. Kargo firması olmadığından dolayı gidip kendiniz Tebriz'de veya Tahran'da olan kendi sektörünüzle ilgili esnaflarla ilgili irtibat kurup oradan ya zaten de önceden araştırmanız lazım siteden ki bazıları çok çok uygun fiyatlar vardı bazı ürünlerde. Mesela inşaat ürünleri mesela atıyorum. Oradan siteden ki dediğim Divar sitesinden divar.ir oradan araştırdınız. Mesela çimento üçte bir orada daha fiyatı uygundur. Oradan gidip konuşup kendiniz yüz yüze konuşup bu sefer de kendiniz boş gelip yani kişisel bagajınızda da bir şey getirmenize gerek yok. Oradan otobüsler, yani o esnafa dediğiniz üzere kendisi halledecek. Esnaf zaten diyeceksiniz yolcu otobüsleriyle ilgili bir sözleşme yapacaksınız. Haftada 5 gün direkt İstanbul'a otobüsleri vardı. Çünkü KDV'di bilmem şey olarak bu Bazı bu prosedürler var devlet ile ilgili. Bu prosedürleri çok zor olduğunu diye düşünüyorum. Yani bir ay, 2 ay, 3 ay, belki daha fazla zaman alabilir diye. O yüzden yani ilk başlarda çok fazla sermayeniz yoksa, yani rahat bir şekilde vergisiz, KDV'siz, bunları levhasız bir rahat bir şekilde Türkiye'ye getirmek istiyorsanız, o yüzden dediğim üzere bu tır şoförleri veya bu otobüs, yolcu otobüsler var şoförleri büyük şehirlerde ki Tabriz, Tehran veya Şiraz direkt İstanbul'a şeyler var. Onların vasıtasıyla rahat bir şekilde Türkiye'ye sokabilirsiniz ürününüzü. Ya bir kere gidip kendiniz araştırmanız lazım. Yakından görmeden olmaz. Yani kendiniz gideceksiniz. Tebriz'de mesela o kapalı çarşısı var. İstanbul'un kapalı çarşısı gibi. Yani orada toptancılar vardı. Atıyorum mesela çimento almak istiyorsunuz. Adamla konuşacaksınız. Abi ben bunları otobüsle götürmek istiyorum. Adamın numarasını alacaksınız. Arkadaş şeyini, irtibatınızı kuracaksınız. Oradan da kendiniz Türkiye'ye döndükten sonra bu adam size götürecek. Zaten kaç sene esnaf olsa onu işinden, yerinden, mekanı kendisine ait olsa ona güvenebilirsiniz. Ya bunu ben önceden yaptığımda oldu. Yani ben çanta, deri çanta falan, bayan çantası falanı getirdim bu yöntemle. İzmir'de götürdüm, sattım mesela. O zaman 4-5 sene önce. Onu yapabilirsiniz. Yoksa diyorsunuz ki yok ben büyük prosedürü doğru düzgün yerine getirmem lazım. O zaman gidip sanayi odağı Tebriz'de veya Tahran'da sanayi odalarına başvuru yapıp bir ayda sizin o şeyinizi veriyorlar. Şahıs firmanızı kurabilirsiniz. Belli bir ücret falanı da yok, devlete aittir. Orada yani ondan ziyade de o zaman da Türkiye'de de bir tane firmanız olması lazım. Yani hem Türkiye'de hem İran'da. İkisinden de şahıs firmanız olması lazım. Öylesine getirebilirsiniz. Ama dediğim üzere çok da zor değil. Yani bunu bir kere yapsanız ikinci kere rahat bir şekilde alışırsınız ve makyaj malzemesi, mesela protein, vitamin, her ne varsa öyle bir prosedürle getirir. İlk başta para masraf etmeniz lazım. 4-5 bin lira mesela, daha fazla, yani az bir numune olarak da getirebilirsiniz. Yani cevap verirse, geri dönüşü iyiyse o zaman tekrar geri dönüp İran'dan, Tebriz'den alabilirsiniz. İlla ki kendiniz de satıp da şey değil. Yani bu e-ticarette de satabilirsiniz. Ya İstanbul'da her türlü onu eritebilirsiniz. Her ne ürün olursa olsun. Ama mesela diyorum yağ falan orada da pahalı. Artık eskisi gibi değil. Türkiye, İran'da da bayağı sıvı yağ falan pahalaştı da ama ona rağmen çoğunlukla ürünler, onu da tecrübeyle, yani her şeyi ben anlatamam. İlla kendiniz gidip yakından görseniz göreceksiniz bu aradaki fark. Bazı arkadaşlar yorum yapıyorlar, araştırıyorlar, biliyorlar ve zaten de yapıyorlar da başarılı da olurlar. Adamlar çözmüşler bazıları, Türkleri diyorum. O yüzden hep soru sormayalım. Biraz da eylem olarak adım atalım. Çok teşekkür ettim. Çok sağ olun. Eyvallah.